Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte siyah Goku'yu göstereceğim. Arkadaşlar ilk videoda neydi? Video atacağım. Siyah Dark Matter hali de yapacaktım arkadaşlar. Şimdi ilk o video atacağım. Bu video böyle böleyim dedim. Arkadaşlar siyah Goku işte. Dark Matter olmadan hali. İlk birazdan videoları atacağım. İlk önce ilk çektiğimi. İşte bakın o siyah Goku bu. Dark Matter olmadan hali. Kokuya ne oldu? İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi bu. Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Like atmayı, arkadaşlar diğer videodan da kanala abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.